Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. yirmi altı Ekim bir Kasım arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle arkadaşlar göstereceğim ürün toz deterjan var. Bunlar sık yıkananlar için bu şekilde göstereyim. Ee, şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunlar iki yüz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. üç kiloluk oluyor bunlar sık yıkanan e, toz deterjan. Ve burada şöyle göstereyim. Bunda da Bingo akıllı kapsül Pro Max'lar indirimleri devam ediyor. Bunlar otuz iki adet. Fiyatlar ise üç yüz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, Signal'in diş macunları var. Bunlar da avantajlı paket ikili olarak satılıyor. E, on T L ve üzeri alışverişlerde yüz on dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve şöyle Signal'in diş fırçaları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz on dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Papila'nın e, tuvalet kağıtları var. Bunlar da üç katlı oluyor şekilde. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yetmiş dokuz liradan seksen dört liraya düşmüş. Bunlar on iki adet olarak satılıyor. Ve burada da şöyle göstereyim. E, yayla ve ova çiçek balları var şu şekilde. Bunlar da altı yüz gramlık oluyor bu şekilde. Fiyatları ise bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde üç yüz yetmiş dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Ve eti yulaf var. Bu ince öğütülmüş şekilde göstereyim. Fiyatı ise e, ne kadarmış? elli iki lira elli kuruştan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve yulaf ezmesi var. Bu şekilde olanı da bu da aynı şekilde elli iki lira elli kuruştan otuz dokuz liraya düşmüş. Halley var Ülker'in, onu da göstereyim. Bunlar da sekiz adet var içinde. Fiyat elli dört liradan kırk dört liraya düşmüş. Öncü markasının şöyle domates salçası da indirimde bin altı yüz elli gramlık oluyor. Fiyatlar ise yüz otuz yedi liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ofçay markasının şöyle tiryakisine çayları var. Bunlar da bir kiloluk, fiyatı bunlar yüz altmış iki liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Obadan markasının baldo pirinçleri var. Onu da göstereyim bu şekilde. Ee, bu da şu anda indirimde.
iki buçuk kilo fiyatı ise yüz altmış iki lira elli kuruştan yüz kırk dört liraya düşmüş. Ve çoko krem, e, kakao fındık kreması var. Bu da doksan iki liradan e, altmış dokuz liraya düşmüş. beş yüz gramlık oluyor. Ve çizi var. Ülker çizi de indirimde. Şöyle dörtlü paket fiyatı otuz dört lira doksan kuruştan yirmi yedi liraya düşmüş. Ve Ülker Petitör bisküviler de indirimde. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Her biri iki yüz gramlık. Bunlar da sekiz yüz gram oluyor. Fiyatları ise yetmiş üç liradan elli dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da La Viva'nın şöyle gofretleri var. Fiyatları on beş liradan on iki liraya düşmüş ve kurabiye var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş. Bir de böyle fındıklı olanlar var. Ve psikolata şöyle e, mandalina portakallı var ve kek dolgulu, fiyatları kırk yedi liradan yirmi dokuz liraya düşmüş. Halleyler var beyaz çikolatalı. Onu da göstereyim. Fiyatları ise elli beş liradan kırk dört lira bir fiyatı var. Ve burada da e, Coco Star Ülker'in şöyle, bunlar da otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle bisküvi sade marshmallowlu var. Şöyle paylaşmak. Choco Dev var. Fiyatı kırk sekiz liradan otuz sekiz liraya düşmüş. Lupolar var. Şu şekilde iki farklı çeşidi var arkadaşlar. Bir de bu şekilde. Fiyatları ise kırk sekiz liradan kırk liraya düşmüş. Ve şöyle Ülker'in cam paresi var. Fiyatları ise elli liradan kırk liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve Ozmo Gofret Kornet var. Fiyatları ise on üç liradan sekiz buçuk liraya düşmüş. Altın Başak bisküvileri var. Lable'nin fiyatları on üç lira elli kuruştan on liraya düşmüş. Ve şöyle biskrem var. Ee, bu da ekstra. Fiyatları otuz iki liradan otuz liraya düşmüş. Evet, burada da Propis var. Ülker'in fiyatı elli dört liradan kırk liraya düşmüş. Ve burada da e, balık krakerler var. Fiyatı dokuz lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruş. Ve burada kraker fiyonklar var. on dört lira elli kuruştan on lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Ülker biskremler var. Şu şekilde üçlü olarak satılıyor. Fiyatları kırk iki liradan otuz iki liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Jacobs markasının üçü bir arada kahveleri var. Bunlar da avantajlı paket on altı adet var içinde. yüz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde indirimde. Ve ikisi bir arada da var arkadaşlar. Ve Nescafe'nin şöyle ikisi bir arada yirmili olarak satılıyor. Bunlar da şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz dokuz liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Ve Papila'nın sekizli Rulo tuvalet kağıtları var. Fiyatı on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Papilla'nın on altılı tuvalet kağıtları var. Bunlar dört katlı oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz liradan yüz liraya düşmüş. Ve burada şöyle e, Bingo sıvı deterjanlarda indirimde. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz kırk dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Şöyle e, göstereyim arkadaşlar. Renkliler için giysi şampuanları. Bunlar şöyle indirimde hepsi bu şekilde. Evet, burada da Jagos kahveler var. Fiyatları ise yüz otuz dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Nescafe'nin şöyle lattesi var. E, macchiato. Fiyatları ise bunların dokuz lira elli kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle göstereyim, mercimek var. Kırmızı futbol mercimek Tat markasının yerli üretim. bir kilo fiyatı ise kırk beş lira. Evet, burada da şöyle pilavlık bulgur var. Ee, Yöremce markasının fiyatı yirmi bir liradan on dokuz liraya düşmüş. Ve Yöremce'nin şöyle e, bulgur, şöyle köftelik bulguru var arkadaşlar. Bu da şu anda indirimde bir kilo fiyatı yirmi bir liradan on dokuz liraya düşmüş. Evet, e, Bişah markasının yağsız sütleri de indirimde. Fiyatı yirmi üç lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş. Ve Bişah markasının milk, şöyle miniko var. E, Milkino pardon. Bunlar da şu anda indirimde dokuz lira elli kuruştan sekiz liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle çocuk devam sütleri ve sade sütler de aynı şekilde sekiz lira yetmiş beş kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da Bişah markasının yarım yağlı sütleri de indirimde. Fiyatı yirmi sekiz liradan yirmi üç liraya düşmüş. Evet, burada da yine Bişah markasının şöyle yoğurtları indirimde üç kilo. E, fiyatları ise yüz dokuz liradan doksan yedi liraya düşmüş. Ve burada da üç dilim Kuşadası markasının dört yüz elli gramlık peyniri var. Fiyatları yüz otuz dokuz liradan yüz on beş liraya düşmüş. Ve Kaya Çiftliği'nin şöyle altı yüz gramlık peyniri var. Ee, Edirne tam yağlı peyniri fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Ezine şöyle peyniri var. Keçi koyun peyniri şu şekilde e, ve inek. Burada da yine ezine peynirleri var. Fiyatları ise iki yüz yirmi beş liradan yüz doksan beş liraya düşmüş. Evet, Kuşadası'nın klasik beyaz peyniri var. beş yüz gramlık fiyatı yüz yirmi dokuz liradan yüz dokuz lira. Sek markasının lokum kıvamında klasik peyniri var. Fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz on dokuz ve Kuşadası'nın Olgunlaştırılmış peyniri var. Fiyatı doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş ve ezine peyniri var Kuşadası'nın doksan beş liradan yetmiş beş liraya düşmüş ve Sek markasının şöyle, e, peyniri var arkadaşlar. Bu da üç dilim diyor şu şekilde. Fiyatı yüz yirmi dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Avokado, avokadoda indirim var. Fiyatı otuz sekiz liradan otuz bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şu şekilde Ekici markasının krem peyniri var. Bu da dört yüz gramlık. Fiyatı ise yetmiş beş liradan altmış beş liraya düşmüş. Ve burada da Kuzucu markasının, e, az yağlı peyniri var. Fiyatı ise bunlar yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Kuzucu markasının taze beyaz kahvaltılık peyniri var. beş yüz gram, fiyatı altmış beş liradan elli beş liraya düşmüş. Ve Kaanlar markasının da şöyle peynirleri indirimde bir kiloluk bu şekilde. Fiyatları ise yüz elli beş liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Ve Yörükoğlu markasının, e, şöyle beyaz peyniri var. Bu da dokuz yüz gramlık, fiyatı yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Bozbey'i gurme peynirleri var arkadaşlar bu şekilde. altı yüz gram, fiyatları ise, e, yüz, iki yüz dört liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Pınar beyaz peynir var. Bu da şu anda indirimde şu şekilde üç yüz elli gramlık, fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Murat Bey peynirleri var. yedi yüz gramlık oluyor. yüz doksan dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Labne peyniri var. E, Torku e, krem pare bu şekilde dört yüz elli gramlık, fiyatı doksan beş lira elli kuruştan yetmiş beş liraya düşmüş. Torku markasının da süzme peyniri var. Fiyatları ise yüz on dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve burada tereyağı var arkadaşlar. E, Ayder Çiftliği'nin bir kilo fiyatı üç yüz yetmiş beş liradan üç yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Beynes markasının süzme peyniri var. Bu da iki yüz elli gramlık, fiyatı otuz yedi liradan otuz iki liraya düşmüş. Evet, burada da ikinci markasının tel peynirleri var. iki yüz elli, iki yüz gramlık, fiyatları ise doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, tüm tereyağı ve kaymaklarda yüzde on indirim var bu şekilde. Evet, burada da şöyle Ahir markasının bir buçuk kiloluk kaşar peyniri var bu şekilde bir göstereyim. Fiyatları ise üç yüz on dokuz liradan iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Bunlar yarım yağlı oluyor ve burada Ahir markasının şerit peynirleri var. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruştan elli beş liraya düşmüş. Tarabya'nın tost peyniri var. Bu da ya, e, böyle dilimli oluyor bu şekilde. Tam yağlı, fiyatı doksan lira yirmi beş kuruştan altmış dokuz liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da yine böyle E, Tarabya'nın kolot peyniri var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde e, beş yüz gramlık fiyatları yüz yirmi beş liradan seksen dokuz liraya düşmüş ve Karlıdağ tereyağları var. Bunlar da e, tuzlu tereyağları oluyor. Fiyatı iki yüz altmış beş liradan iki yüz yirmi beş liraya düşmüş. Bunlar da dokuz yüz gramlık oluyor. E, Torku markasının da şöyle dana e, kangal sucukları var arkadaşlar. dört yüz gram fiyatları iki yüz on beş liradan yüz yetmiş beş, yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Ve Cumhuriyet dana kangal sucukları var. Fiyatları iki yüz dokuz liradan yüz altmış beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kültür mantarları var. Fiyatları kırk bir lira yetmiş beş kuruştan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Riva markasının yumurtalı va-, yumurtaları var Abalı çiftliğinin. Ee, bölgeye göre değişiyor arkadaşlar. yetmiş iki lira elli kuruştan elli dokuz liraya düşmüş ve Abalı çiftliğinin bu şekilde de yumurtaları var. Ee, Riva'nın oluyor bu şu anda. Fiyatı yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bunlar da, e, otuzlu olarak satılıyor. Evet, Koska'nın şöyle yaz helvası var. Fiyatı yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Torku'nun tahini var. Ee, bu da altı yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi yedi liradan doksan yedi liraya düşmüş. Evet, burada da Fairy Platinum Plus hepsi bir arada kapsüllerde indirimde. Fiyatı dört yüz yirmi dokuz liradan üç yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Finish, e, Quantum hepsi bir arada tabletler var. Fiyatları ise altı yüz on dokuz liradan üç yüz yetmiş liraya düşmüş. seksenli ve o Finish'in şöyle otuzlu tabletleri var. Fiyatları iki yüz yirmi liradan yüz elli liraya düşmüş. Ve Fairy'nin bu şekilde de Platinum bulaşık tablet, e, deterjanı var. Bunlar da beş yüz milimlik altmış yedi lira elli kuruştan elli liraya düşmüş. Çiçeğin markasının sıvı deterjanı var şu şekilde. Bulaşık deterjanı fiyatı otuz üç lira yirmi beş kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çokonat Antep fıstıklı böyle baklava fiyatları ise on altı lira yetmiş beş, on altı lira yetmiş beş kuruştan on üç liraya düşmüş. Ve Çokonat şu şekilde de çikolatalı fındık gofreti fiyatı on dört lira elli kuruştan on bir liraya ve Metro var. Fiyatı dokuz lira elli kuruştan sekiz liraya düşmüş. Ve Nugo şöyle Ülker Çokomik var. Fiyatı altı lira elli kuruştan beş liraya düşmüş. Ve Napolyon, pardon, burada Ülker'in, e, çikolataları var arkadaşlar mini. Bunlar da yirmi bir lira elli kuruştan on yedi liraya düşmüş.
Evet, burada da Ülker rulo katlar var. Fiyatı ise elli liradan kırk liraya düşmüş. Evet, burada da Milka e, sütlü çikolata var. Fiyatı elli yedi liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve burada da Ülker e, şöyle mülf, mülföylü bu şekilde çilekli var. Fiyatı altı liradan beş liraya düşmüş. Ve böyle kakaolu olanı var. Aynı şekilde indirimde. Evet, burada da paylaşmak var. Şöyle Ülker'in e, ikram var. Fiyat otuz dokuz liradan yirmi dokuz lira. Ve paylaşmak var. E, rondo çilek, muzlu ve sade vanilyalı. Fiyat otuz bir liradan yirmi üç liraya düşmüş. Ve şöyle de göstereyim. Torku'nun ruşeymli çikolatalı bisküvileri var. Fiyatı kırk sekiz liradan kırk liraya düşmüş. Evet, burada da Knorr e, tavuk bulyonlar var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruştan otuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ettukaş markasının domates salçaları var. Şöyle cam kavanozda, fiyatları ise kırk liradan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar yedi yüz gramlık oluyor. Ve közlenmiş biber var, acılı. E, Kühne markasının fiyatı yüz yirmi dört liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Evet, Burcu markasının da şöyle sos çeşitleri var. Fiyatları otuz iki liradan yirmi altı liraya düşmüş. E, bu şekilde. Evet, burada da Ülker'in şöyle dan kekler var arkadaşlar. Fiyat otuz iki liradan yirmi iki liraya düşmüş. Şöyle lokmalık kekler, üzümlü ve çikolatalı olanlar var. Bu şekilde kakaolu. Evet, burada da Sola'nın tuvalet kağıtları var arkadaşlar. Bunlar iki katlı. Ee, otuz iki adet, fiyatı iki yüz seksen beş liradan iki yüz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Solo'nun kağıt havluları da var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı yüz seksen, yüz doksan liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Bunlar da böyle iki katlı oluyor. Et Duru markasının da Okyanus sıvı sabunları var. Fiyatı yüz yetmiş dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Et Palmolive'nin şöyle e, Palmolive pardon duş jeli var. Fiyatı ise elli liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Gris'in sıvı saç kremleri var. Şöyle üç farklı çeşidi var. Fiyatı yüz yetmiş üç lira elli kuruştan e, yüz dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Yumoş markasının e, kolay ütü var ve açık hava etkisi. Fiyatı yüz kırk dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. bin iki yüz milimlik oluyor. Ve Rexona'nın şöyle iki adet böyle erkekler için e, deodorant var. Fiyatı yüz dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş.
Evet, burada da Milka'nın e, kekleri var. Çikolatalı, fiyatı yüz elli liradan doksan lira. Milka'nın kurabiyeleri var. altmış beş liradan kırk beş lira ve Milka'nın çikolataları var. Beyaz çikolata ve e, şöyle sütlü olanı fiyatı yüz yetmiş liradan doksan liraya ve Milka'nın şöyle Oreo'lu çikolatası var. üç yüz gram, fiyatı yüz kırk liradan seksen dokuz liraya düşmüş ve Milka'nın Oreo'su var. Fiyatı altmış liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da e, Dardanel ton balıkları var. Bunlar ikili olarak satılıyor. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da Nestle şöyle e, çikolatalar var. Tane fiyatı kırk iki liradan yirmi bir liraya düşmüş. Evet, burada da Nescafe Bread var. Şöyle otuz yedi, fiyatı ise yüz on dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. Evet, Lav markasının çay seti buket e, çay bardakları indirimleri devam ediyor. on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz elli liradan yüz yirmi beş liraya düşmüş. Bref aktif bloklar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz yirmi sekiz liradan altmış liraya düşmüş. Orkid var. Şöyle e, bunlar da on altı adet olarak satılıyor. E, on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi bir lira yetmiş beş kuruştan altmış liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.